Alı Kerem.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımdaki videoda arkadaşlarımın sohbet videosunu çekiyoruz.
Bugün mama, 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 mama.
Annem kamera arkasında. Ben buradayım. Arkadaşlarım şimdi kendilerini tanıtacak. Başlıyoruz. Rubina başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rubina, Asya'nın dediği gibi arkadaşıyım. 11 yaşındayım. 4. sınıfa gidiyorum. Biraz geç başladığım için malum 19, Covid-19 vardı. Yani koronavirüs. O yüzden de ben devam edememiştim okula ve ara verdikten sonra tekrar 4. sınıftayım yani şu an tekrar 1. sınıfa başlamıştım. Şu an 4. sınıfım.
Anne. Nana.
Seneye ortaokulda geçeceğim. Kardeşim, iki kardeşim, kardeşim Yağız var. Asya'yı çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum.
Nana nana.
Bu arada bu ilk videomuz değil. Az önce bir video çektik. Onu da birazdan yayınlayacağız. Böyle yani şimdi Yağız kendini tanıtabilir.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Yağız. 7 yaşındayım. <coughs> Biz Rubina ile ikimiz abla kardeşiz. Birinci sınıfa gidiyorum. Asya'yı da bayağı bir çok seviyorum. Kanala abone olmazsanız kızarım. Onu dedim. Bence bitti.
Evet arkadaşlar, gerçekten abone olmayı unutmayın yani.
Mama.
Kafa çakarım.
Gerçekten güzel çekiyor yani. Arkadaşlar bu
Buna kaç emek verdi? Asya az önce paranla attı. Paranla.
arada arkadaşlar böyle istediğiniz içerikleri de yorumlarda belirtebilirsiniz yani. Bu da Asya'nın <laughs> söyleyeceği bir söz olsun artık benden.
Asya daha yeni kanal açtı.
Öyle.
<laughs> Burada dönme dolap var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Adı Kerem ama biz buna dönme dolap diyoruz.
Nana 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 nana.
Deli bu.
Daha konuşmayı tam bilmediği için tabii bilmiyor.
Nana nana nana.
Bu ne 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 diyor. Abla deliye bile abba diyor abba.
Nana.
Kerem benim ismim ne?
Nana nana nani nani na atta mama na ni na nana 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 nana.
Burayı kesin, burayı kesin.